Bizi ilk öğrendiğimizde şaşırtan, yanlış yapmaya zorlayan konu çarpanlara ayırma. Üniversite sınavında, lisedeki sınavlarda çokça soruluyor. Bir diğer adı faktorizasyon. Korkmaya gerek yok. Anlatıyorum. Çarpanları ayırma konusunun ilk basamağı ortak paranteze alma. Ne demek bu? Şu demek bu. 3x artı 3y diye bir şey verdi size. Ortak olan ne var gördüğünüz? 3'ler değil mi? Ortak harf de olabilirdi. Bunun da bir örneğini yaparız. 3'ler ortak. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. 3 parantezinde açıyorum. Ortak olanların üstünü kapatacağım. Burada ne kalacak elimde? X. Burada ne kalacak elimde? Y. Artıyı koydum tabii ki Y. Birbirlerine eşit oldular. Öbür türlüsü olsaydı nasıl olurdu? Mesela 2A artı 3A dedi. Bu sefer ortak olanlar ne? Evet, A'lar ortak. A parantezine aldım. Paranteze aldığım arkadaşın üstünü kapatıyorum. 2 artı 3 oluyor. İpek, paranteze alacağım yerde A'nın üstünü kapattığımda hiçbir şey kalmasaydı ne olurdu? O zaman 1 yazardım yerine. Bakalım. Mesela 3B artı B dedi. Cevaplarınızı tabii ki duyar gibiyim. 4B diyeceksiniz buna, evet, ama hani 3B ile B'yi topladığımızda, ama bu kadar kolay vermeyecekler elbette. Ben sadece en kolay yoldan nasıl parantezleyebiliyoruz onu anlatıyorum. B'ler ortak. B'lerin üstünü kapattım. 3 kaldı. Artı oldu. Kapattığımda hiçbir şey kalmıyorsa 1. Tabii ki illa artı olmasına gerek yok. Araları eksi de olabilir. Burada gördüğüm işareti öbür tarafa yazıyorum. İpek, bunlar sadece toplama ve çıkarmada mı oluyor? Evet, aslında durumum şu. Biz çok önceden bir konu öğreniyorduk. Toplamanın üzerine dağılma özelliği, çarpmanın şu özelliği, bu özelliği diye. Biz artı olan şeyleri ya da eksi olan şeyleri, özetle altında bölü vesaire olduğunda sadeleşmeyen ya da işlemi direkt yapmamıza izin vermeyen şeyleri aralarına çarpı koydurmaya çalışıyoruz. Parantezleyerek aralarında artı ya da eksi olan işlemleri aralarında çarpı olan işlemlere çevirmeye çalışıyoruz. Ana hedefimiz bu. İlk yöntemimiz buydu. Diğer yöntemle devam ediyorum.
İkinci yöntemim gruplara ayırma. Ne demek gruplara ayırma? Bana 2'den daha fazla bir şey veriyorsa, dörtlü, beşli, ben onları ortak bir şekilde gruplayabilirim. Yine ortak olan harflerle ya da sayılarla. Şimdi bakalım. İki türlü yapabilirim bunu aslında. Ben önce A'ları bu tarafı A'lardan, bu tarafı da B'lerden gruplayayım istiyorum. Yani A parantezine alınca A'ların üstünü kapattığımda bana X artı Y kalıyor buradan. Artı koyuyorum. Bu sefer B'leri ortak alırsam da yine üstlerini kapattığımda X artı Y oluyor. Oho, ikinci bir basamağım daha çıktı. Bu sefer de X, Y'ler ortak. X, Y parantezine alıyorum. Yani X artı Y parantezine alıyorum. Ortak gördüklerimin üstünü kapatıyorum. Ve diyorum ki A artı B kaldı bana. Gördünüz mü? Dört terimli bir işlemim vardı. Aralarında artı olan ilk basamakta ortak parantezleri aldım ama yine de arada artı kaldı. Demek ki bitiremedim işlemi. Bir alta geçtim. Buradaki ortaklıkları buldum. Ve şükürler olsun ki aralarında çarpma haline getirdim. Evet, hedefim her zaman aralarında çarpma işareti bırakmak. Eğer benim bulduğum işlemde artı eksik kalıyorsa işlem bitmemiştir ya da ben bir şeyleri doğru yapmamışımdır. Devam. Bilmem gereken üçüncü şey ise iki kare farkı. Şunu demek istiyorum. A kare eksi B kare. Bunun bir kolay yöntemi var. O da şu. A eksi B çarpı A artı B şeklinde açılıyor. Bunu bilmem mi gerekiyor? Evet, bunu bilmeniz gerekiyor. Ve araları artı olduğunda böyle bir yöntemim yok. Lütfen unutmayın. Bu sadece iki kare farkında yapılıyor. Ve size soruda direkt kareyi vermemiş olabilir. Yani bunu sizin bulmanız gerekebilir. Ne gibi? Şunun gibi. 25 eksi 9 diyebilir size. Tabii ki biliyorum bunun cevabını direkt çıkarma olarak yapabileceğinizi, yapamayacağınız şeyleri düşünüyoruz zaten biz burada. Bu 5'in karesi Yani diyoruz ki 5, bu da 3'ün karesi eksi 3 ve 5 artı 3. Doğruluğunu kontrol edelim. 2 çarpı 8. 16. Gerçekten de 25 eksi 9'un 16 olduğunu göreceksiniz. Tabii ki bunları böyle sormayacaklar. Nasıl soracaklar? Yanlarına harfler ekleyebilirler. Yani diyebilirler ki 25a kare eksi 9b kare nedir? O zaman da biz ne yapacağız? Diyeceğiz ki 5a eksi 3b çarpı 5a artı 3b. Hedefi unutmuyorum. Arada artı ya da eksi olan şeylerin arasını çarpıya çevirmek, çarpanlara ayırmaktaki görevim. Tabii ki dediğim gibi 25 eksi 9'un cevabını biliyorsunuz. Sadece ne demek istediğimi anlatmak için verdiğim basit bir örnekti bu. Size illa harf olarak bir şeyin karesi demek zorunda değiller. Bazı büyük sayılar verebilirler ve onu tahmin etmeniz gerekir bir şeyin karesi olduğunu. O yüzden de size daha önce de vermiştim. Yani en azından 20'ye kadar olan sayıların karelerini ezberleyin demek istemiyorum ama aklınızda kalsın. Olabildiğince tekrar edin. Bir sonraki etabımıza geçmeden önce daha söyledim, tekrar söylüyorum. Sadece arası eksi olanın açılımıdır. Sakın artı olanla karıştırılmasın. Sırada tam kare açılımımız var. O da şu demek. A artı B. Bu sefer parantezdeler. Bunun karesini alıyoruz. Bu bir açılım. Bundaki hikayemiz aralarını çarpı haline çevirmek değil, bunu doğru bir şekilde açmak. Aslında bu şu demek. Yani A artı B ile A artı B'yi çarpmak demek. Aslında araları çarpı. Bu sefer tersi şekilde ben aralarının artı halini bulmaya çalışıyorum. Kural şudur. İlk gördüğümüz terimin karesi, yani A'nın karesi artı 2 çarpı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi. Ezberlemek zor biliyorum ve hep şunu söylüyorum. Formül aklınıza gelmedi. Evet uzun sürecek ama bunu yapın. Yani A artı B çarpı A artı B yapın. A çarpı A, A çarpı B, B çarpı A, B çarpı B diye de yapabilirsiniz. Evet uzun. O yüzden hep şunu bana göre daha kolay geliyor. İlk terimin karesi, parantezin dışındaysa kare. İlk terimin karesi, Buradaki işaret neyse o artı. 2 çarpı artı A çarpı B artı ikinci terimin karesi. Peki bunun eksilisi var mı? Var. A eksi B'nin karesi. Birinci terimin karesi. İşaret neyse o. 2 çarpı birinci ile ikinci terim. Bu sefer buradaki işarete takılmayacağım. Aklıma şunu getireceğim. Bir şeyin karesi her zaman pozitiftirden aklınıza gelebilir. Artı b kare. Yani sadece bu iki işaret arasında fark var. Burası artı ise burası artı, burası eksi ise burası eksi. Bir üstüne geçiyoruz. Öğrencilerin pek de hoşlanmadığı <laughs> küp açılımıyla karşınızdayım. Ben de pek hoşlanmazdım, ne yalan söyleyeyim. Evet, başlıyorum. A küp. Artıysa hep artı devam ediyor. İyi tarafı o. Artı 3. A'nın üssünü 1 düşürüyorum. B ortaya çıkıyor. Burada B yoktu. İlk kez ortaya çıktı. Artı 3. A'nın üstünü 1 düşürdüm. B'nin üstünü 1 yükselttim. Artı B küp. A yok oldu. B tamamlandı. Şimdi bunun eksili hali var mı? Tabii ki var. A eksi B'nin kübü. Sevmediğim şeylerde de böyle kalem değiştirirdim. <laughs> Bir konudan hoşlanıp hoşlanmadığımı buradan <laughs> anlayabilirsiniz. A küp başladım. Önce eksi. 3 A kare B. Mantık aynı. A'nın üssü bir düşüyor, B ortaya çıkıyor. Önce eksi ise bu artı. 3 A B kare eksi artı eksi B küp. Şöyle de aklınıza getirebilirsiniz. Bir şey eksili ise kübü eksili olabilir. Hani bir önce anlattığımda karesi hep pozitif demiştim ya. Eksili olduğunda eksi artı eksi diye devam ediyor. Artılı olduğunda her zaman artı. Bir haberim daha var. Bu küplerin bir de parantezsiz olanları var. Yani A küp artı B küp, A küp eksi B küp. Evet, sırada onlar var. Challenge'lara bir challenge daha ekliyor. X küp artı Y küp.
Parantezin dışında küp olması bambaşka bir şey demek. Bu bambaşka bir şey demek. Bu iki küpün toplamı. Öbürü bir toplamın kübüydü. Şimdi önce x artı y'yi yazıyorum. Buradaki işaret neyse o. Sonra x kare. Buradaki işaretin tersi eksi xy. Sonra tekrar artı y kare. Tamam, küfretmeyin. Yani biliyorum oluyor bazen. Bu sefer eksilisi. X küp eksi y küp. Önce x eksi y. Buradaki eksi olduğu için. Sonrası x kare artı xy artı y kare. Eksilisinde sadece parantezin ilk bölümü eksili, gerisi artılı. Artılısında parantez artı, eksi ve artı diye gidiyor. Bitti. İpek çok güzel verdin formülleri, verdin formülleri. Hiç soru çözmüyor musun? Sorular da bir sonraki videoda anlatıyorum.